Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, Ahmet Hamdi Akseki hocamızın Ahlak Dersleri kitabının 25. dersini bugün yapacağız. Allah nasip ederse. Konumuz manevi hayatımızın korunması ve muhafaza edilmesi. Bir önceki dersimizde, 24. dersimizde yaşam hakkının kutsallığından bahsetmiştik. İnsanın yaşamına zarar verecek her şeyden sakınması ve yaşamın devamı için gerekli olan her şeye sarılmasını bir insanın anlatmıştık. Bütün bunlar insanın maddi hayatını korumak için, fiziki yapısını korumak için yapılması gerekli olan işlerdi. Fakat insan maddi ve manevi yönleriyle insandır. Maddi yönünü korumak nasıl vazifesi ise bir kişinin, manevi yönünü korumak da önemli ve ahlaki vazifelerindendir. Hayatı maneviye, kişinin manevi hayatı, ırzı, namusu, onuru, şeref ve haysiyetidir. İşte insanın bu manevi yönü, maddi yönünden daha muhterem ve mukaddestir. Çünkü insan bu manevi yönü korumak için seve seve gerekirse canını, yani maddi yönünü feda eder. Irz, namus, haysiyeti beşeriye, yani bir kişinin onuru taarruzdan masumdur. Bunlar her türlü saldırıdan korunmalıdır. Bir insanın ırz ve namusunu, haysiyet ve itibarını noksanlaştıracak herhangi bir harekette, bunlar ister sözlü olsun, ister fiili bir hareket olsun, bu hareketlerde bulunmak onun manevi hayatına bir saldırıdır ve tecavüzdür.
Bunun için ahlak ve adalet barındıran toplumsal görevlerimiz bizleri bundan men etmektedir. Irz, namus, şeref, onur ve haysiyete hürmet etmeyenler, ilim ve servet bakımından ne kadar yüksekte olurlarsa olsunlar, ahlaken hiçbir kıymeti yoktur. İslamiyet'te manevi hayatın korunmasının önemiyle ilgili ayet ve hadisi şeriflere baktığımızda Peygamber Efendimiz bir Müslümanın diğer bir Müslümana kanı, ırzı, malı haramdır. Hiçbir Müslüman için diğerinin ırzına, kanına tecavüzde bulunması caiz değildir. Müslim'de iyilik bölümü 10. hadisi şerif. Peygamberimiz böyle buyurarak insanın manevi yönüne saldırıyı haram kılmıştır. Irzına, canına, malına, haysiyetine, onuruna yapılan saldırı haramdır. Hatta böyle bir saldırıda bulunanların ebedi olarak şahitliklerinin kabul edilmeyeceğini Rabbimiz Nur suresi 4. ayeti kerimede bizlere haber veriyor. Ayetin bir bölümünde وَلَا تَقْبَلُوا لَهُمْ شَهَادَةً ebeden, onların şahitliklerini ebedi olarak ölünceye kadar kabul etmeyin buyuruyor Rabbimiz. Buradan da anlıyoruz ki insanın manevi haklarına saldırının vebali çok büyüktür. Manevi hayata zarar verecek şeyler nelerdir? Bu başlık altında baktığımızda başkalarının namus ve haysiyetini, itibarını zedeleyecek söz ve fiiller şunlardır. İstihza, alay etmek, şetmetmek, şetim, sövmek, küfretmek, kötü söz söylemektir. Tahkir etmek, hakaret etmek, hicvetmek, hiciv, alaylı ifadelerle iğneleyici söz söylemek, iftira etmek, gıybet etmek, nemime yani söz taşımak, Haset etmek ve benzeri dinen yasaklanmış işlerdir. Manevi hayata zarar verecek olan şeyler. Hem kendi manevi hayatımızı korumalıyız, hem de başkasının manevi hayatına tecavüz etmemeliyiz, haksızlık yapmamalıyız. Şimdi bunları tek tek izah edelim. 1. İstihza, sözlü veya yazılı bir insanla eğlenmek, onun onurunu ve şahsiyetini noksanlaştıracak harekette bulunmak, alay etmek. İstihza, ahlaki olarak son derece çirkin bir davranıştır. Çünkü karşı tarafı rencide eden, yaralayan bir iştir. Birçok yara iyileşir ama dil yarası çok ağır izler bırakır. Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresi 11. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Erkekler diğer erkeklerle alay etmesin. Onlar kendilerinden daha iyi olabilir. Alay edilenler, alay edenlerden daha iyi olabilir. Kadınlar da başka kadınlarla alay etmesinler. Alay edilen kadınlar, edenlerden daha iyi olabilirler. Birbirinize kötü ad takmayın. İman ettikten sonra fasıklıkla anılmak ne kötüdür. Bu işleri yapanlar fasıktır. İman eden bir kişinin fasıklıkla anılması ne kötüdür. Günahlarına tevbe etmeyenler yok mu? İşte zalimler onlardır buyuruyor Rabbimiz. Hucurat Suresi 11. ayeti kerimede. İkinci olarak manevi hayatı zedeleyen, manevi hayata zarar veren ikinci davranış şetmetmek ve tahkir etmek. Açıktan ve kaba bir şekilde insanın itibarını, meziyetini lekeleyecek, karalayacak fiil ve tavırlara şetmetmek ve tahkir etmek denilir. Tahkir, kötü söz ve hakaret etmektir.
Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem faizin günahından daha ağır bir şey vardır ki, faizin günahından daha ağır bir şey vardır ki o da bir insanın ırzına saldırmak, kötü söz söylemektir. Şetmin en şiddetlisi şiir yoluyla veya yazılı olarak neşrederek kişinin namusuyla ilgili hicvetmek, alaylı ifadelerle iğneleyici söz söylemektir. Bu sözleri alıp yayanlar ise günahta ortaktırlar. Bu ahlaki bir tavır olamaz. Bir Müslümana bu tür davranışlar, sözler yakışmaz. Yalnız insanlara değil, diğer canlılara, hatta zamana sövmek bile uygun değildir. Zaman kötü değildir. Zamanda yaşayan insanlar ve onların fiilleri ve davranışları kötüdür. Manevi hayatımıza zarar veren üçüncü konu zem ve gıybet. Zemmetmek. Zem ve fasıl. Bulunduğu bir cemiyette gülüp eğlenmek. Birileriyle gülüp eğlenmek. Eğlenmek için başkalarının kusurlarını orada bulunanlara tatlı tatlı anlatmak büyük bir alçaklıktır. Kişi kendi kusurlarıyla meşgul olmalı, başkalarının kusurlarını araştırmamalıdır. Dedikodudan sakınmak, İslamiyet'te övülen bir haslettir. Ahlaklı insanlarda bu tür davranışlar, dedikodu, gıybet, zemmetmek, kötülemek, bir cemiyet içerisinde başka biriyle ilgili onun kusurlarını ortaya koyarak gülüp eğlenmek bir Müslümana yakışmaz. Gıybet bir kişinin arkasından o kişi işittiği zaman hoşlanmayacağı bir şeyi söylemektir. Ben bunu yüzüne karşı da söylerim demek kişiyi gıybet etmekten ve günahından kurtarmaz. Birinin gıybetini yapmak, Hucurat Suresi 12. ayeti kerimede Rabbimizin belirttiği şekliyle son derece ağır bir günahtır. Hucurat 12'de Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının. Çünkü bazı zanlar günahtır, suizandır.
Gizlilikleri araştırmayın. Ve la tecessesu, casusluk yapmayın. Gizlilikleri araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bak bundan tiksindiniz değil mi? Allah'a itaatsizlikten sakının diyerek Hucurat Suresi devam ediyor. Burada Rabbimiz iman edenler, ey iman edenler diye bize sesleniyor. Suizandan sakınmamızı, zan ile hareket etmememizi, kusurları, gizlilikleri araştırmamamızı ve gıybet yapmamamızı emrederken, gıybetin ölmüş kardeşinin etini yemek olduğunu bize haber veriyor. Fakat değerli kardeşlerim, gıybet yapılması caiz olan yerler vardır. Birincisi, bir kimse şahitlik yapıyorsa, şahitlik yaptığı kişi hakkında bildiklerini söylemesi gıybet olmaz. İkinci olarak, hakkında konuşulan kişi ayıp ve kusurlarını saklamadan yaşayan bir kişi ise, onun fenalıklarını konuşmak, tanınması ve şerrinden sakınılması içindir. Bu sözler gıybet olmaz. Üçüncü olarak, halka zulmeden, yolsuzluk yapan, ahlakı bozuk birinin yine tanınması ve bilinmesi için onun şerrinden ve fenalığından kişilerin kendilerini koruması için onun hakkında konuşmak yine gıybet sayılmaz değerli kardeşlerim. Bir başka manevi hayatımıza zarar veren davranış iftiradır. Hem kendimiz bu duruma düşmemek için insanları zanna, suizanna sevk edecek davranışlardan uzak durmalı, hem de başkasına iftira etmemeliyiz. Bir insanda bulunmayan bir fenalığı ona isnat etmeye iftira denir. Yapılan isnat geçerli ve doğru değil. Manevi hayata yönelik en büyük saldırı ve tecavüz iftiradır. Çünkü iftira bir kez yayıldı mı onu düzeltmek pek güçtür.
İftiraya uğrayan bazen onur ve haysiyetinden dolayı intihara bile teşebbüs ederek bu alçak saldırıdan kendince kurtulmaya çalışır. Bunun için iftira, gıybetten, hırsızlıktan daha vahim bir suçtur. En çok hangi hayvandan korkulur sorusuna hikmet ehli şöyle cevap vermiştir. Vahşi hayvanlar içerisinde müfteriden, müfteri, iftira eden kişidir. Ehil hayvanlar içerisinde ise müdahinden korkulur cevabını vermiş. Müdahin, menfaat için dostluk eden, yalandan yüze gülen, yağcı ve dal kavuk demektir. Bir başka manevi hayatımıza zarar veren davranış hicivdir. Hiciv, sövme ve hakaret etmenin şairane kısmına hiciv denilir. Başkalarına yönelik ırzına, namusuna, onuruna, itibarına mübalağa yaparak tahkir etmek, yazıyla, şiirle, alaylı bir üslupla saldırmak, İslam ahlakının kabul etmediği çirkin bir davranıştır. Hicvetmek. Bu tür saldırılar, gayri ahlaki davranışlar yanımızda işleniyorsa suskun kalmayıp müdahale edilmelidir. İftira ediliyorsa, gıybet yapılıyorsa, birinin hakkında hicvediliyorsa, birinin onuru, haysiyeti tahkir ediliyor, zemmediliyorsa orada suskun kalmayıp müdahale etmeliyiz. Suskun kalmak suça ve günaha ortak olmaktır. Hiçbir şey yapamıyorsak gıybet edilen o ortamda durmamalıyız. Evet, bir başka manevi hayatımıza zarar veren davranış da nemime ve kovuculuktur. Bir insandan laf alıp başkasına taşımaktır. Arayı bozmak için iki insanı veya iki grubu, iki aşireti, iki cemaati birbirine düşürmek için. Evet, nemime, kovuculuk.
Birinden laf, söz alıp diğerine taşımak. Bu da birkaç şekilde oluyor. Herhangi birine ait söylenilen kelamı sözlü veya yazılı olarak idarecisine, yöneticisine yalan yanlış taşımak. Evet, itibar ve değer suikasti olan bu eylem gayri ahlakidir. Nemmam yani söz taşıyan insanlar arasında nifak ve bozgunculuk için çalıştığından dolayı insanların onur ve şerefine saldırının yanında toplumda nifaka ve kargaşaya sebep olduğundan haram işlemiş olurlar. Bir başka manevi hayata zarar veren davranış hasettir. Haset, geride saydığımız çirkin davranışların tümünün ana kaynağıdır. Haset bir kişinin makamını, şanını, zenginliğini ve özel becerilerini, güzel vasıflarını çekemeyip onda olmasın, bende olsun duygusu ile hareket etmektir. Haset eden kişi, haset ettiği kişinin onurunu, şerefini rencide etmeye, onu karalamaya çalışır. İftira eder, gıybet eder, hicveder. Onun onurunu, haysiyetini yıkmaya çalışır. Haset her ahlaksızlığın kaynağı olduğu için ahlaki vazifelerimizin başında gelen davranış bu kötü vasfı, haset duygusunu şiddetle reddetmek olmalıdır. Hasetle ilgili Yüce Rabbimiz Felak suresi 5. ayeti kerimede Allah'a sığınılmasını tavsiye etmiştir. Ve min şerri hasidin izâ haset. Haset ettiği zaman haset eden kişinin şerrinden Allah'a sığınırım de ya Muhammed. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geçmiş ümmetlerin helakına sebep olan işlerin başında geleni haset etmeleridir buyurmuştur. Binaenaleyh haset Müslüman kalbinde yer bulmamalıdır. Hasedin ne çirkin bir vasıf olduğunu evlatlarımıza, çocuklarımıza anlatmalıyız. Bu anne ve babanın aynı zamanda öğretmenlerin önemli görevlerinden biridir. Bir başka manevi hayatımıza zarar veren davranış efendim gıpta.
Düzeltiyorum. Gıpta ile haset birbirine karıştırıldığı için gıpta güzel bir vasıftır. İmrenmek. Haset ne kadar çirkin bir vasıfsa gıpta ise o kadar meyledilmesi gereken bir vasıftır. Çünkü gıpta başkalarında olan bir nimetin yok olmasını istemeyip, eğer yok olmasını istiyorsa o haset olur. Onda olmasın bende olsun. O nimet onda olmasın bende olsun. Bu hasettir. O nimet onda olsun, bende de olsun. Dolayısıyla ben de onun gibi infak edeyim, iyilik yapayım. O vasıflar bende olursa onun kazandığı sevapları aynı şekilde ben de kazanırım. Bunu arzulamak gıpta etmektir. Gıpta kişiyi çalışmaya teşvik eder. Burada dikkat edilecek husus, kişinin huyu haset etmeye yakınsa oraya hasede meyleder. Bir öğretmen veya anne baba gıptayı öğretirken, gıpta etmek öğretilirken, imrenilecek kişi ve vasıfları anlatırken buradan hasede kayma ihtimalini de öğretmelidir. Aradaki rekabet hızla gıptadan, imrenmekten hasede dönüşebilir. İnsanda fıtri olarak bulunan hırs, tamah ve tahakküm duyguları galebe çalar ve haset devreye girer. Onun için çocukları birbirleriyle kıyaslamadan, rekabete sokmadan kendisi ile rekabet etmeyi öğretmeliyiz. Evet, Rabbim bu bilgilerle manevi yönünü geliştiren, kuvvetlendiren ve koruyanlardan olmayı cümlemize nasip eylesin. 26. dersimizde buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim.